Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock serilerimize devam ediyoruz 4. bölümden. Ben Asya Gaming'den Ömer. Bu bölümde arkadaşlar şu adayı şu arkaya doğru biraz genişletip portal yapacağız. Nether portalı. Evet, canavarlar spawnlamış. Hemen onları öldürüp başlayalım. Şunu da öldürüp başlayalım. Evet, ah düştük arkadaşlar. Ölerek başladık. Ama merak etmeyin, itemler düşmüyor ölünce. Hatta durun, şurayı bir tamamlayalım önce. Ondan sonra da şurayı kapatalım. Tamam. Böyle kalsın arkadaşlar. Ki zombi gelmesin veya işte iskelet falan falan creeper olur. Gelmesin arkadaşlar, oraya öyle kapatalım. Şimdi şurayı biraz arkaya doğru biraz genişletelim. Durun bir dakika. Evet. Hatta biraz daha genişletelim arkadan. Diyeceğim de şurada şunu da öldürelim. Evet, öldü. Evet, o nereden vuruyor acaba? Bukta kaldı herhalde. Allah Allah. Her neyse, gitti herhalde. Şimdi devam edelim. Şuradan da biraz genişletelim. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yemek yok herhalde. Obsidyenleri alalım arkadaşlar. Hatta şunu koy. Lazım olmaz. Şimdi ah ne oldu? Heh, tamam. Şimdi nereye yapalım Nether portalı? Ağaçlara biraz uzak olsun. Tamam.
Evet. Bir, iki blok şöyle yapalım. Tamam. Şuradan da 1, 2, 3. Tamam. Nether portalın çerçevesini yaptık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi de içini işte ateş yakmamız lazım ama çakmak taşımız yok. O yüzden lavla yapacağız bu işlemi arkadaşlar. O yüzden yani bayağı bir zaman alabilecek. Yani bayağı bir zaman alabilir arkadaşlar. Söyleyeyim, hatta durun şurayı biraz daha genişletelim. Evet, tam oldu. Yani biraz zaman alır arkadaşlar lavla yaptığımız için. Şimdi alalım kovayı. Kumu da alalım şimdi. Durun şunu şöyle açıp da alalım baba. Şimdi ne yapıyoruz şimdi? Bir de tahta lazım. Vardı herhalde chest'te. Evet var. Şuraya da iki tane tahta koyacağız. Bir dakika. Şimdi ne yapacaktık? İçine lav koyacaktık herhalde. Bir dakika, unuttum nasıl yapıldığını ama. Koyalım içine lavı. Evet böyle. Şimdi üst tarafına tekrardan bir kapatalım. Şunu alalım. Evet şimdi bunun yanması zaman alacak arkadaşlar. Burası yandı, bir dakika. Sanırım bunlar olmayacaktı burada herhalde. Evet böyleydi. Tamam. Şimdi bunlar yandığı zaman arkadaşlar şurası yanacak. Yandığı zaman burası mor renk olacak. Yani bildiğiniz nether portalı oluşmuş olacak artık. Yani bunun yanması da biraz zaman alabilir arkadaşlar. O olana kadar biz biraz ağaç keselim. İleriki bölümlerde arkadaşlar işte mob trap falan filan yapmayı düşünüyorum. Gerçi zaten Skyblock serisi uzun olmaz yani. Bir 15 bölüm ya da 10 bölüm civarı bir şey olur. Yani o kadar da uzatmam Skyblock serisini, anlayacağınız. Bir de Hunger Games serilerine başlamayı düşünüyorum. Yani Hunger Games'de o kadar iyi değilim ama olabildiğince oynamaya çalışacağım. Şunları da alalım. Bunları evet bayağı bir geldi. Hatta şu fidanları alalım da. Evet. Karnımız da acıkıyor epey.
Evet, bayağı bir var zaten planımız. Bunlarla şimdi ne yapalım? Bunların yarısını çevirelim normal şeye. Bunları ne yapalım? Bunları biraz odun kömürü yapsın bu. Bu arada tarlalarımız büyümeye başlıyor arkadaşlar. Hatta iskelet kesince kemik çıkıyor. Kemiği de kemik tozu yapınca bunları böyle kolayca büyütebiliyoruz. Biri şeydi bunların herhalde. Biri balkaba, biri karpuz. Hangisi balkaba, hangisi karpuz onu bilmiyorum artık. Evet. Ağaçları kestik bakalım. Evet, hala oluşmamış. Ne bekleyelim arkadaşlar. Bayağı bir zaman alacaktır yani. Öyle 2 saniyede olmaz. Şimdi yiyecek yemeğimiz de olmadığına göre şimdi ne yapacağız? Evet, kaktüsümüz büyümüş bu arada. Evet, alalım şunu. Heh. Şunları ekelim. Evet, kaktüslerimiz arttı. Şimdi cobblestone da kasamayacağımıza göre yapacak bir şey kalmadı. Heh, tamam, bir tane elma var. Heh, bu arada oluşmuş. Tamamdır. Alalım şunu. Şunları da alalım. Gördüğünüz gibi oldu, biraz zaman aldı ama yine de oluştu artık. Şunu hemen chest'e bırakalım. Bunu geri alalım gerçi. Şunları da alalım. Ah, yanlış yaptık. Heh. Bakalım. Evet. Her neyse oldu. Şimdi Nether'a bir gidelim, bir ziyaret edelim şöyle, hatta durun. Şunları bir bırakayım. Tamam. Şimdi bir Nether'a hemen bir girip çıkalım. Bir sonraki bölümde belki gezeriz Nether'ı. Şimdi zaten video bayağı bir uzadı. Hemen Nether'a bir bakıp çıkalım. Evet. Ha, böyleymiş Nether. Bir çıktı. Evet. Gerçi buranın Nether'ı bayağı küçükmüş. Neyse, şu şeyleri kazalım. O zaman. Gerçi ben buranın Nether'ını büyük olacak zannediyordum. Ama yani o kadar da büyük değilmiş. Neyse. Önemli olan itemleri aldık yani. Bunlar bize yeter. Evet, şimdi geri dönelim adaya.
Şu itemleri. Hatta huş ağacı da çıktı. Kendisini şöyle alıp huş ağacı koyalım. Evet. Şeker kamışı da çıktı bu arada. Evet, buz çıktı. Şimdi bunu şöylece ya da neyse, şimdi yapmayalım. Zaten video bayağı bir uzadı. Bir sonraki videolarda işte sınırsız su kaynağı falan filan yaparız. Bu arada 2 saniyede şey büyüdü, huş ağacı. Her neyse işte bir sonraki bölümlerde sınırsız su kaynağı yapacağız. Ondan sonra işte huş ağacını falan keseriz. Bu arada işte mantar falan çıktı, onları ekeriz. Öyle. Her neyse bu videodan bu kadar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.